Çocukların bacak eğrilikleri ve kısalıklarının tedavisinde yaklaşımlar biraz farklı, erişkinlerden farklı olarak. Çocuklar belirli bir büyüme periyodu içinde oluyorlar. Bazen deformiteler büyümeyle artabildiği gibi büyümeyle azalabiliyordu. O yüzden çocuklardaki kısalık ve bacak eğriliklerinin sebebini mutlaka anlamamız gerekiyor tedavi yaparken. Tedaviye tamamen buna göre karar veriyoruz. Sebep neyse ona göre. Ve sebebi anladıktan sonra deform eğriliğin veya kısalığın nasıl gelişeceğini tahmin edip çalışıyoruz. Diyelim 16 yaşına gelince eğrilik artacak mı? Kısalık artacak mı? Azalacak mı? Düzelecek mi? Biz bütün bunları gördükten sonra tedavi bir planı yapıyoruz. Ve bu tedavi içinde amacımız mümkün olan en az sayıda ameliyatla, en az sayıda cerrahi girişimle çocuğu tedavi etmek. Bazen yıllarca takip etmek gerekiyor. Uzatma cerrahisini beklemeden önce. Diyelim çocuk bize 4 yaşında geliyor. 9 yaşında ideal tedavi yaşı olduğunu saptadığımızda 9 yaşına kadar tedavi ediyoruz veya belli şartlar oluşana kadar takip ediyoruz. Ve doğru yaşta bir kere tedaviyi, ameliyatı yapıyoruz. Tedavi yaklaşımı erişkinlerden tamamen farklı. Çocuklarda çarpık bacak tedavisi iki şekilde yapılabiliyor. Bir, kemik kesilerek, yani osteotomi dediğimiz işlemde tamamen ayrıştırılarak, eğriliği düzelterek yapılan ameliyatlar. Bir de büyüme kıkırdaklarını yönlendirerek yaptığımız ameliyatlar. Büyüme kıkırdakları uzun kemiklerin uç kısımlarında olan, ekleme yakın bölgede olan yerleşmiş kıkırdak yapılar. Filmlerde bunlar böyle siyah boşluk olarak gözüküyor. Eğer büyüme kıkırdağı açıksa o kemik büyümeye devam ediyordur. Diyelim bacakta bir eğrilik var. Eğrilik O bacak şeklinde olsun. Yani şöyle bir eğrilik olsun. Büyüme kıkırdağının biz bir tarafını geçici olarak minik plaklarla yavaşlatabiliyoruz. Sonuçta büyüme plağı diğer taraftan daha hızlı büyüme sağladığı için aylar içinde çocuğun bacağı düzeliyor. Bunu gözle görüyoruz ve bu işlemde kemiği ayrıştırma gibi bir şey olmadığı için çocuğu günlük hayatı etkilenmiyor. Yani ben bunu biraz şeye benziyorum. Diş hekimlerinin diş teli uygulayarak dişleri yavaş yavaş düzeltme işlemine benzetiyorum. Aslında biyoloji aynı değil ama mekanizma çok benziyor. Tedrici olarak çocuğun bacağı kendiliğinden düzeliyor. Düzeldikten sonra vidasını çıkartıyoruz ve takibe devam ediyoruz. Bazen eğrilikler büyümeyle artabiliyor. Eğer artarsa vidasını tekrar koyuyoruz. Sonuçta amacımız çocuğa en az sayıda girişimle onu en az etkileyerek suyu akışını değiştirerek gibi tarif edebiliriz. Bacağın eğriliğini düzeltmek. Eğer bir çocukta bir bacak kısaysa değişik hastalıklardan olabilir, doğuştan hastalıklardan olabilir. Bazen bir travma sonrası büyüme kıkırdaklarının hasar görmesi sonucu da o bacak yavaş büyüyor olabilir.
Öncelikle bir kere kısa bacağın sebebini anlıyoruz. Anladıktan sonra o yaştaki kısalığını biliyoruz ve 14-16 yaşa geldiğinde kaç santimetre kısa olacağını kesinlikle hesaplayabiliyoruz. Bunu gördükten sonra doğru zamanda uzatma planlıyoruz. Yani gördüğümüz anda değil, ideal tedavi doğru zamanda bir kere uzatarak işlemi bitirmek. Bazen bu 14-16 yaşına kadar beklememiz gerekeceği gibi bazen 9-10 yaşlarında bir seans uzatmayla tedavi bitebiliyor. Bazen de birden fazla uzatma cerrahisi gerekebiliyor.